Dolayısıyla hem yaşam mücadelesi veriyorlar hem de gerekli sağlık hizmetlerine erişemedikleri için aslında.
Cezaevi koşullarında tedavisi mümkün olmayan mahpuslar için infazın durdurulması bir zorunluluktur. Hasta mahpuslar sorunu yıllardır çözüm üretilmeden varlığını sürdürmekteyken 27 Şubat 2025'ten itibaren Kürt meselesinin demokratik çözümüne yönelik başlayan süreçte toplumsal beklentilerin başında hasta mahpuslara ilişkin adil ve insani düzenlemeler yapılması gelmiştir. Ancak 10. Yargı paketinde bu beklentilere karşılık verilmemiştir. Söz konusu yasa hasta mahpuslar açısından eşitlik ilkesine aykırı ve ayrımcı bir infaz politikasının sürdüğünü göstermektedir. İnsan Hakları Derneği olarak Türkiye'de infaz hukukunun uzun süredir ayrımcı ve eşitlik ilkesine aykırı uygulamalar içerdiğini defalarca kamuoyu ile paylaştık. Ne yazık ki bu yasa bu sorunları gidermek bir yana mevcut eşitsizliği ve hak ihlallerini derinleştirmektedir. Bu düzenleme ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum mahpusları açıkça kapsam dışı bırakmakta. Bu durum hukuken eşit durumda olan kişiler arasında ayrımcılık yaratmaktadır. Oysa hastalık ve yaşam hakkı cezanın niteliğinden bağımsız olarak korunması gereken temel bir insan hakkıdır. Bu haliyle yasa anayasanın 10. maddesinde güvence altına alınan eşitlik ilkesine açıkça aykırıdır. Düzenlemede hasta mahpuslar için konutta infaz kararı verilebilmesi yalnızca Adli Tıp Kurumu'nun olumlu raporuna bağlanmıştır. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları doğrultusunda Adli Tıp Kurumu'nun tek karar verici merci olmaktan çıkarılması ve bağımsız hekim ve kurumlarca düzenlenen sağlık raporlarının geçerli sayılması gerekmektedir.
Adli Tıp Kurumu'nun tek yetkili merci olması hasta mahpusların sağlık hakkının idare tarafından keyfi biçimde engellenmesine neden olmaktadır. Hasta mahpusların yaşadığı hak ihlallerine son vermek ve infaz sistemini adil, eşitlikçi ve insan haklarına dayalı bir yapıya kavuşturulmanın ertelenemez bir zorunluluktur. İnsan Hakları Derneği olarak bu yasayı kabul etmediğimizi kamuoyuyla bir kez daha paylaşıyor. Tüm siyasi partileri anayasanın eşitlik ilkesini ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası insan hakları sözleşmelerinden doğan yükümlülüklerini gözetmeye çağırıyoruz.
Mahpus kendisi ağır kalp hastası. Geçen hafta 5. anjiyosunu oldu Fatma ve kalp kapakçığında yırtık saptanmış. Yakın zamanda yaşamını yitiren Sırrı Süreyya Önder'i hatırlayalım. Bu ne kadar tehlikeli bir hastalık. Bir yırtık saptanması. Ve doktor çok acil ameliyat olman gerekir demiş. Yine aynı cezaevinde Hatice Yıldız var, 75 yaşında. Sadece kızına ve kızının arkadaşına para gönderdiği için cezaevinde. Şu anda o da cezaevinde. Verilerimize göre 1412 hasta mahpus var. Biz hasta mahpusların acilen amasız, fakatsız, yasaya bile gerek duymadan serbest bırakılmalarını talep ediyoruz.